Bugün de Thargoidlerle ilgili işlem yapacağım. Şurası. İnvasyon 25 adet diyor. Zaten bana yakın. Gidip buraları bir araştırma yapacağım. Port atak diyor. İstasyon damage diyor. Burada bayağı bir sıkıntılı bir ortam var gördüğüm kadarıyla. Buradaki sıkıntılı ortamın nasıl bir şey olduğunu kayda alacağım. Sizlere aktaracağım. Gidelim bakalım. Haritadan bir bakalım neler oluyor burada. Şurası. Burada gezegenin yüzeyinde her yere bir saldırı var gördüğüm kadarıyla ve burası da yanıyor. Bir de şuradaki istasyona saldırı düzenliyorlar. Önce şu istasyona bir gideyim. İstasyona gidemeden çekmeye başladılar. Bayağı da güçlüler yani, öyle böyle değil, kurtulamıyorsun. Maalesef yakalandık. Warning, Thargoid Conflict Zone. İstasyonumuza geldik. Burada bir savaş var, evet. Bayağı iyi bir savaş var gördüğüm kadarıyla. Federasyon beni savaşa davet ediyor. Sinyal üzerine gel diyor. Hele bir yaklaşalım bakalım. Şöyle bir silahlarımızı aktif edelim. Burada neler oluyor?
Axplotlar var. Thargoidler, Vesseller var. Thargoid Vesseller kalabalık. Burada bayağı bir mücadele gerçekleşiyor. Gördüğüm kadarıyla. Canla başla savaş veriyorlar. Bu neymiş? Thargoid Marauder. Tabii ki şu anda buraya savaşmaya gelmedim. Neler olup bittiğine bakmaya geldim. Neler oluyormuş diye. İstasyonun nasıl bir şekilde işgal edildiğini gördük. Şimdi de buraya gidelim. Evet, gördüğüm kadarıyla yer üstünde sıkıntı biraz daha yüksek. Binalar yanıyor. Repair'imiz hulümüzü tamir ederken ben de biraz şöyle bunun üzerinde gezineyim. Evet, gördüğüm kadarıyla burada iş bitirilmiş. Burası yangın yerine dönmüş. Her yer mahvolmuş, perişan olmuş.
Frameshift anomaly detected.
Heh, ne geldi? Bir şey mi geldi?
Successful.
Pardon.
Incoming message.
Frameshift anomaly dedik. Evet. Bir şey geldi.
Incoming message.
Neler gelmiş? Bir kontrol edelim. Burada bir şey gözükmüyor.
Warning, shield breach attack. Under attack.
Inter diye bir şey gözüküyor.
Taking damage.
Ha, buymuş. O kadar önemli değil. Birden fazla gelmişler. Bir tane değil.
Ne olacak bu insanoğlunun yapmış olduğu binalar, yerler? Bunlar bana vurmaya başladı. Ve çevremde de bakayım başka da bana yardım edecek kimse yok gördüğüm kadarıyla. Ne var? Ne istiyorsun? Ben de ateş edebilirim sana. Sırf sen mi ateş edeceksin? Gel buraya, kaçma. Ne oldu? Niye kaçıyorsun? Yaklaş.
Target destroyed.
İlginç. Hayır, yer üstüne yakınken fazla manevra yapıp sana saldıramıyorlar mı yoksa? Sanki öyle bir şey hissettim. Tabii kaostik attılar. Aferin size.
Temperature critical. Target destroyed. Lipid drone.
Sen de gel. Bunu öğrenmem iyi oldu. Yer üstüne yakın bir mesafedeyken çok fazla manevra yapamıyorlar.
Heatsink deployed. Target destroyed.
Öbür türlü çevrende dönüp duruyorlar. Vurman zor oluyor. Ama bu şekilde Mecburen hareketsiz kalıyorlar ve rahatlıkla vuruluyorlar. Bir tane Thargoid de gelse bakalım onda da aynı şey mi oluyor? Sinyal sıkıntı verdi.
Damage critical. Target destroyed.
Evet, sana da güle güle. Biraz yükselelim. Biraz yükselelim havaya doğru. Az bir şey. Duralım.
Incoming repair limpet.
Şimdi şöyle bir bakınayım. Evet. Yer üstüne yakınlık mesafem bu kadar. Bu da demek oluyor ki yer üstüne yakın mesafede olduğumuz zaman Thargoidler bizim için çok daha kolay hedef haline gelecek sayılır. Evet. Bunlar ne? Rescue. Evet, kurtarma gemileri var burada. Evet, şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.